Hatırada bir üçlüyle başladı bu sevda hikayesi, asla yarım kalmadı. Sonsuza kadar sürecek bu büyük aşk. Bazen şen bir kahkaha, bazen gözde yaş. Bak buradayız biz, aşığız ilk gün gibi. Uğrunda bozmadık mı en büyük yeminleri? Sen var oldukça ne dert kalır ne keder. Şampiyonluk uğruna saldır Sarıyer.
1971, 71-72 senesinde 70-71 sezonu diyeyim daha doğrusu. Sarıyer'in şampiyon olduğu sene rahmetli babamla beraber şimdiki Evkur'un orada gazeteci vardı. Üstünde de AP binası vardı. Orada rahmetli At Ahmet lakaplı bir abimiz vardı. Sarıyer sevdalısı. Biz sabahlarken babamla beraber gazete almaya gittik oraya, dükkanımıza. Ahmet abi de elinde Türk bayrağıyla Sarıyer bayrağı iki tane sancağı vardı. Tam bizim oraya gelirken ayağa takıldı, düşerken ben bayrak sopalarını tuttum. Kendi düştü, yüzünü gözünü yaraladı. Babamla Naci amca onu aldı getirdiler. Bayraklar bende kaldı, dükkan bana teslim ettiler. Geldikten sonra hastaneden bana böyle yaptı. Torunum dedi, bu iki bayrağın değerini dedi iyi bil. Bu iki bayrak kadar dedi, kutsal bayrak yok. 7 yaşındaydım aldım bayrağı. 49 yaşına geldim, hala o iki bayrak elimde. Biri Türk bayrağı, biri Sarıyer bayrağı. Başka takımda tanımadım, tutmadım da.
İlkokul birinci sınıfa giderken okumayı söktüğüm anda Okuldan kaçıp direkt Sarıyer Spor Kulübü'nün idmana gidiyordum. O aralar işte rahmetli dedem, hiç unutmuyorum. Öğretmenime gidiyor. Öğretmenime diyor ki Zafer okula gelmiyor. Hasta mı oldu? Nerede? Soruyor. Dedem de benim nerede olduğumu anlamak için bir gün beni sabah takip ediyor. Takip ettiği zaman da beni bakıyor Sarıyer Spor Kulübü'nün idman sahasında Sarıyer'in idmanı seyrederken beni yakalıyor. O ara benim kulağımı çekiyor. O arada kaleci Yaşar, Feridun olması lazım. Onlar dedemin elinden beni kurtarıyor. Sarıyer sevgisi böyle başladı.
Abilerimiz, babalarımız maça gidip gelirken çocuk yaşlarda bizi de götürmeye başladılar. Daha çok 3-5 yaşlardan bizi getirip götürmeye başladılar. Daha sonra 10 yaşlarına geldiğimizde, 8-10 yaşlarımıza geldiğimizde kendimiz stadın önüne gelip, o dönemin şartlarında turnikelerin önüne gelip, büyüklerimizin önünde stadın içine girmeye çalışıyorduk. Bu bizim için inanılmaz hevesli, inanılmaz istekli bir duyguydu. O yıllarda zaten Sarıyer takımı ülkede fırtına gibi esiyordu. O yıllarda başladı Sarıyer sevgimiz. Daha sonra büyüdükçe de artarak devam etti. Sarıyer semti inanılmaz özel bir semt. Zaten bunu haritaya baktığınız bile anlarsınız. Baktığınız zaman bile Sarıyer semtinde Asya'yı Avrupa'yı birleştiren Boğaz'ın en güzel semtidir. Sarıyer'den ötesi yoktur yani, bizde öyle bir laf vardır. Sarıyer'den ötesi açık denizdir, Rusya'dır.
Dünyanın en güzel semti. 29 tane yabancı ülke gezdim gemilerde çalışırken. Türkiye'de gezmediğim yer kalmadı. İl, ilçe olsun. Sarıyer kadar mütevazi, Sarıyer kadar güzel bir semt daha yok.
Sarıyer'in böreği meşhur, balığı meşhur. Esnafı zaten Sarıyer eskiden bildiğim gibi kepenk kapatıp Sarıyer maçlarına gidiyorlardı. Öyle bir sevgi vardı. Milletin, insanların birbirine yakından, herkes birbirini tanır, sever, sayar. İşte Boğaz'ın istediğimiz yer işte. Sabah kalkarsın böreğini yersin, akşam kalkarsın balını yersin. Evine gidersin, yatar temiz hava, orman, güneş, deniz.
Burası çok kendine has, inanılmaz kendine has. Karadenizli balıkçıların yoğunlukta yaşadığı, geçmiş zamana rağmen kasaba havasını hala koruyabilen, çok son derece dediğim gibi kendine özgü, kendine has, muazzam bir semt yani. Buraya gerçekten buranın bir iki sene havasını soluyan, buradan uzaklaşsa da bir daha burayı unutamaz. Öylesine bir semt ve bu semtin de en meşhur şeyi her zaman hani böreğinden balığından da öte futbol takımıdır bizim için.
Boğaz'ın beyefendisi. Atalarım, büyüklerimiz öyle derdi. Nereye gidiyorsun? Boğaz'ın beyefendisinin yanına gidiyorum. Sarıyer'e geliyorum. Dünyanın en güzel yeri. Ha, gelelim işte görüyorsunuz. Pazar bugün. Etraf dolu. Niçin geliyorlar insanlar buraya? Balık yemeye gelirler.
Gezmeye gelirler, deniz havası almaya gelirler. Psikolojisini rahatlatmaya gelirler. Balık tutarlar. Yani nasıl söyleyeyim? Hafta sonu maç yok. Şimdi ne yapacağız? Hiçbir şey. Otur. Maç olsa maça giderdik. Hiç olmazsa stresimizi atardık.
Sarıyer takımının her meslek grubundan her türde taraftarı var fakat Sarıyer takımı genelde özünde bir balıkçı takımıdır. Yani Sarıyer takımı balıkçının hani emeğidir, teridir yani. İşi dışındaki en büyük hevesidir. Öyle söyleyeyim. Biz burada şampiyon olduğumuz zaman bütün balıkçı motorları gelirdi, toplanırdı buraya limana, iskeleye. Biz balıkçı motorlarına halk olarak binerdik taraftarlar hep beraber. Hani orada halay çekerdik, orada sevinirdik yani.
Biz Sarıyer'i büyük takımların arasında küçük bir kitle olarak kabul ettirme mücadelesi veriyoruz.
Sarıyer Süper Lig'e çıktığı zaman ben burada evinin penceresini lacivert beyaza boyayan aileler biliyorum yani. Özellikle Türkiye'de şu çok önemli. İlk kadın tribünü Sarıyer stadında vardı. Bizim kale arkamızın komple kadın olduğu zamanlar vardı. Kadınları tribüne teşvik etmek için birçok etkinlik yapılıyordu. Onlara hediyeler veriliyordu, çeyrek altın veriliyordu vesaire. Bu gibi daha Türkiye'de hiçbir öyle uygulamalar yokken Sarıyer Kulübü'nde vardı bu özel uygulamalar ve Sarıyer'in bayan taraftarları inanılmaz etkiliydi yani.
Kale arkası tribüne bayan tribünü yaptılar. Biz lacivert bağırırdık. Onlar beyaz bağır. Şampiyon Sarıyer derdi.
Sarıyer şampiyon olduğu zaman şimdiki yol tarafı, tesisler tarafı değil de yol tarafı tribünü tamamen bayanlara tahsis ettik ve full doldurdular. Bu da 81-82 senesindeki şampiyonluk. Yani Süper Lig'e çıkış. O zamanki 1. Lig'e çıkış böyleydi. Tahmin ediyorum 3000'e yakın bayan vardı.
Herkesin çok bilmediği sene 92'de bizim Yüksekova Spor'la Türkiye Kupası finalin Türkiye Kupası'nda karşılaşmamız mesela çok enteresan bir maçtı.
Yüksekova da Türkiye Kupası maçı oynamaya giden takım Diyarbakır'a indi. Diyarbakır'dan işte eskortlar eşliğinde o dönemki kargaşa dönemi gene eskortlar eşliğinde gitti ama Sarıyer çok iyi karşılandı.
Terörün yoğun olduğu bir dönemde Sarıyer takımı Yüksekova'ya Karayoluyla, uçak ve karayoluyla Yüksekova Kars gittiğinde Yüksekovalılar Sarıyer Spor futbolculara sevgi ve gösterinde bulunmuştur.
Ve oyun şartında Sarıyer takımı Yüksekova'ya gitti. Takım olarak gitti ve orada omuzlara alındı. 2-0'da maçı kazanıp döndü.
Sarıyer'in Yüksekova'ya gidişi de böyleydi. Otobüste polis eskortları eşliğinde gidildi. Ki çok kritik dönemdi. O dönem içinde Sarıyer'de işte yendi geldi yani.
99-2000 yılında ben asker görevi Van'da yaptığım zaman Yüksekova'ya gitmiştim. Bir kahveye girdim orada. Bir baktım Sarıyer posteri gördüm. Abi dedim, bu Sarıyer posteri dedim. Burada ne işi ola dedim. Dedi ki Sarıyer Spor Kulübü dedi. Hiçbir dedi büyük takım gelmeden İstanbul 4 takımında Sarıyer Spor Kulübü dedi. Burada dedi maç yaptı dedi. Ondan dedi benim dedi takımım yük bir takımım dedi. Sarıyer Spor Kulübü dedi. O gururla çok gurur duydum Sarıyer Spor'dan.
Bütün maçlarında galip geldiğimiz zaman mutluyum. Galip geldiğimiz zaman bütün maçlarda sevinçliyiz, neşeliyiz. Ama mağlup olduğumuz zaman da kahırdan ne yapacağımızı şaşırıyoruz. Selam verenlerden bile selamını almadan kaçıyorum. Niye? Çünkü saracaklar biliyorum. Adamlar maça gelmezler. Telefonla Erol maç kaç kaç. Ya abi diyorum ayağınızın dibinde gelsenize maça. Gelmiyorum küslük diyorlar.
Maltepe Spor Sarıyer maçı vardı. Son maç. Biz de işte bir hafta önceden gece gündüz her yere afişte işte Sarıyer maçı, şampiyonluk maçı. Her yer afişler, minibüslere, esnaflara, mahallelere Sarıyer Stadı full çekti. O gün de işte maçı 5-3 kazandık ve şampiyon olduk. Şampiyonluk olarak da Sarıyer'de havai gösterileri oldu. Taraftar teknelerle tur attı.
Fenerbahçe galibiyetlerimiz mesela bizi inanılmaz mutlu ederdi yani. Bizim için tribünde çok ayrı önemi vardı. Biz zaten o tarz maçlara çok iyi hazırlanmasını, o tip maçlara çok iyi konsantre olmasını bilen bir kulüptük. Taraftar olsun, futbolcular, yönetim iyi bütünleşirdik zaten. Zaten biz bu bütünleşmeyi yakaladığımız zamanlarda başarı gelmişti yani.
Fenerbahçe Kadıköy Stadı'nda Sarıyer Spor 4-1 yendi. Onu hatırlıyorum ve o maçta Sarıyer seyircisi nereden baksan 1000-1500 kişi vardı. O maça da ben gitmiştim. Maç bittikten sonra işte Fenerbahçeliler Sarıyer takımını alkışladılar. O zaman büyük abilerimiz vardı. Çok iyi hatırlıyorum. Bu rahmetli Menderes abi vardı. Fenerbahçe'nin amigosu vardı. İşte Sarıyer seyircilerini kapıya kadar, vapura kadar hep beraber kol kola Sarıyer Fenerbahçe seyircisi yürüdüğünü hatırlıyorum.
81-82 senesi Belge çıktığımız sene arkadaşlarla beraber, bizim grupla beraber İnönü Stadı'na gittik. 20 tane dabruka, çinçinler, demir çubuklardan çinçin yaptık. Orada 90 dakika hiç susmadan Sarıyer'i destekledi. O darbukalar çaldıkça Trabzon taraftarı çıldırdı. O zamanlar tribünler yarı yarıyaydı. Sarıyerliler nasıl bağırıyoruz Sarıyer diye. Adamlar şaşırdılar. Bunlar dediler ne? Kim bunlar? Polisler bile bize böyle yaptı. Yeter dedi arkadaşım, çalmayın. Biz maça geldik stres atmaya. Biz çaldıkça şu ellerimizin, avuçlarımızın içi kan revan oldu.
Abilerimiz vardı işte bildiğiniz gibi Hüdaverdi abi, Amigo Hüseyin vardı, o Tarkan abi vardı, Ayhan abi vardı. Bunlar hep tribün büyükleriydi. O zaman da biz gençtik ve beni tribüne layık gördüler.
Bizi mutlu eden bir başarı var. Bu ülke içinde harika bir şey. Şöyle 25 yıl sonra en son Fenerbahçe almıştı hatırladığım kadarıyla. 25 yıl sonra da Balkan Kupası'nı Sarıyer elde etti.
Finalde Roman futbolunun önemli takımlarından Galati'yi yenip Balkan Kupası'nı kaldırmamız o günün Türkiye'sinde çok yankı bulan çok önemli bir olaydır.
Balkan Kupası maçında öyle güzel yürüdük ki Sait Çiftçi'den ta Dolmabahçe'ye kadar yürüyerek gittik. Elimizde bayraklarla bağıra bağıra, eğlene eğlene. O gün İstanbul trafiği tamamen felçti.
Balkan Kupası finalinde o dönemin Fransa Cumhurbaşkanı d'Estaing, Valéry Giscard d'Estaing gelmişti. O dönemde de Türkiye-Fransa ilişkileri hatırladığım kadarıyla müthiş gergindi. Bu Ermeni olayları falan filan diye çok gergindi. Ve ilk defa da geliyordu. Bütün yollar kapanmıştı.
Yurt dışından bir başkan gelmiş, İstanbul'u kilitledi. Neymiş beyefendi? Adam geçecek. Eğer o vatandaş gelmeseydi Türkiye'ye, o gün o Balkan Kupası'nı aldığımız zaman o İnönü Stadı, yani benim görüşüme göre nice linç dolardı.
O da bize denk düştü. Şimdi yıkılan İnönü Stadı'ndaydı maçta. Vallahi bir şekilde oraya gidebilen, ulaşabilen herkes geldi. Harika bir gece oldu.
Buradan minibüslerle gittik. Bazı abilerimiz balıkçı tekneleriyle geldi. Beşiktaş'ta karnaval alayı vardı.
İstanbul'da o gün tek maç vardı. O da Sarıyer'in Balkan Kupası maçıydı. O maçtan sonra Sarıyer'e öyle bir gelişimiz vardı ki konvoy halinde her yer lacivert beyaz.
Beşiktaş meydanından teknelerle, Sarıyer'e minibüslerle, otobüslerle Sarıyer'de 3 gün, herhalde 3 gün eğlenceler oldu.
Sen çok yaşa, canım feda olsun sana, hiçbir şeye değişilmez. Seni sevgi
Bizler de semtimizin, formamızın peşinde koşuyoruz ve mutlu olmak istiyoruz.